Ben kimim meditasyonu. Sessiz ve sakin bir yerde gözlerimiz kapalı. Sedalı bir hal içinde rahatlıyoruz. Nefes alışverişimize odaklanalım. Şimdi çok uzak diyarlara yolculuğa çıkacağız. Sesimle gelmeye niyetli misin? Benimle bu yolculuğa gelmek ister misin? Farklı bir deneyim yaşamak ister misin? Kalbin evet diyor ve aklın da bu cevabı onaylıyorsa haydi, hazır mısın? Hay. Şimdi söylediklerimi ister yüksek sesle ister fısıltıyla tekrarla. Özgürüm, huzurluyum, sakinim, güvendeyim. Burası benim alanım. Benim alanım benim tasarrufumda. Kendi alanımda güvendeyim. Elif, La, Mim, Hak. Şimdi tekrarla. Çabam niyetime tabidir. Kararım kaderimdir. Doğumum yeniyedir. Dünya zamanından azadım. Hakikatimin zamanındayım.
Şimdi tekrarla. Ben kimim? Ben kimim? Ben kimim? Kim olduğum hakikat bilgisi bana ulaşır. Kim olduğum hakikat bilgisi ben hazır olunca benim yapıma uygun bana gelir. Rüyalarımda gelir ve ben bu şifreyi çözerim. İlham olarak gelir ve ben bu şifreyi çözerim. Sezgisel olarak gelir ve ben bu şifreyi çözerim. Öngörüm ile gelir ve ben bu şifreyi çözerim. Bilincim bana ulaşan şifreleri benim anladığım şekilde bana iletir. Bilinçli sevgi içindeyim. Bilinçli merhamet içindeyim. Bilinçli saygı içindeyim. Bilinçli hoşgörü içindeyim. Neşe içindeyim. Saygınlık içindeyim. Şifa içindeyim. Huzur içindeyim.
Şimdi sadece dinle. Her şey bir algı düzeninde. Bu algıya inandığım zaman benim gerçeğim olmakta. Bu gerçeğim değişebilir. Tüm değişebilir gerçeklerim benim değerlerimdir. Değer verdiklerimdir. Değer verdiklerim benim alanımda özgürler. Değerlerim beni değiştirir. Ben yenilenirim. Ben güzelleşirim. Dirilirim. Hayat bulurum. Üst bilincim eksiklerimi bulur ve tayin eder. Eksiklerimi tamamlar. Benim sabrım sevda sabrıdır. Özümdeki sevdam ile yol alırım. Elif, La, Mim, Hak. Hay. Kün. Şimdi bulunduğumuz yüksek titreşimli mekandan azad olacağız. Yavaşça dünyamıza, bedenimize geri dönüyoruz. Titreşimimizi ayarlıyoruz. Huzurla oturduğumuz mekandayız. Bedenimiz sağlıklı, huzurlu ve neşeli. Şimdi ellerimizi, ayaklarımızı yavaş yavaş hareket ettirelim. Başımızı oynatalım. Dilediğimiz an gözlerimizi açabiliriz. Şimdi gözlerini aç ve kendini iyi hissedene kadar yerinde otur. Sonra yavaşça yerinden kalk. Kendini biraz yorgun hissedebilirsin. Bedeninde biraz ağrılar olabilir. Bunlar iyiye işaret. Çalışmanın sende yaptığı güçlü etkiler. İstersen duş alabilir, elini yüzünü yıkayabilirsin. Bu çalışmayı dilediğin zaman, kendini iyi hissettiğin zamanlarda yapabilirsin. Bu tamamen senin takdirinde.